Merhaba arkadaşlar. Bu aralar yazılılarınız başladı ve dinleme metinleri var. Şimdi size bir tane fable okuyacağım. Bu fable'ı mesela dinleme metni olarak karşınıza çıkabilir. Buradan tabii ki metnin türünü sorabilir öğretmenleriniz, konusunu sorabilir, ana fikrini sorabilir, kahramanları sorulabilir. Evet, dinleme metnini okuyorum. Aslan ile Tavşan. Suyu ve otu bol bir ormanda bir aslan yaşarmış. Ormanda yaşayan diğer hayvanlar aslanın korkusundan ormanın otundan ve suyundan yararlanamazlarmış. Bir gün kendi aralarında toplanmışlar. Uzun tartışmalardan sonra aslanın huzuruna çıkıp ona şöyle demişler. Efendimiz, sen bu ormanın kralısın. Biz senin her gün bir hayvanın peşinden karnını doyurmak için koşup durmana üzülüyoruz. Sana bir teklifimiz var. Bu ormandan biz de yararlanalım. Karşılığında her gün içimizden birini sana kurban verelim. Aslan bu teklifi memnuniyetle kabul etmiş. Her gün bir hayvan aslanın kurba, aslana kurban ediliyormuş. Sıra tavşana gelmiş. Aslanın huzuruna yemek vakti epey geçtikten sonra varmış. Acıkan aslan tavşana çok kızmış. Nereden geliyorsun? Bu zamana kadar neredeydin? Efendimiz, yanımda bir tavşan daha vardı. Yolda gelirken önümüze bir aslan çıktı. Tavşanı yakaladı. Bu ormanın bir hükümdarı var dedim. O da bu ormanın hükümdarı benim. İstediğimi yapar, istediğimi yerim dedi. Bundan dolayı geciktik. Özür dilerim. Bunu duyan aslan kükremiş. Bu kendini bilmez densiz de kimmiş? Haydi bana göster. Birlikte yola koyulmuşlar. Tavşan aslanı berrak bir kuyunun başına getirmiş. İşte o densiz burada demiş. Kuyunun içine bakan aslan kendi gölgesiyle tavşanın gölgesini görünce hiddetle kuyuya atlamış. Kuyunun içinde boğulmuş. Böylece ormandaki hayvanlar da aslandan kurtulmuşlar. Evet, metnimiz bu arkadaşlar. Bu şekilde bir metin gelebilir, dinleme metni. Hepinize başarılar.